Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Parlayan yıldızlarımıza bir şey göstermek isteriz. Karanlıklar içerisinden doğan güneşin nasıl geldiğine şahitlik etmelerini isteriz. Özverili gezginlerimize selam ederiz. Görüsü olduğu halde kendince çabalamayan ahilere de sitemler ederiz. Nedendir sitemlerimiz? Görüleriniz oldukça önemlidir. Yeni gelen ahilerin gezgincileri de sizlerden öğrenecektir. Lakin görmekteyiz ki özellikle ahilerin görü olayına çok önem vermediğini görmekteyiz. Görülerin hikmeti nedir sizce? Rabbimiz manadaki görüleri sizlere neden gösterir sizce? Şahitliğin nereden geldiğini bilin der. Bilin ve şahitlik edin. Seyahat edin ve getirin, serin kavminize tüm hakikatleri der. Tarih yalanlayamaz görüde gördüklerinizi. Bir süre sonra tarihin de sizlere şahitlik etmesiyle birlikte anlatılanların bir masal olmadığını anlar kavimler. O vakit söyleyelim sizlere. Ahit sandığını bilirsiniz değil mi sizler? Peki sizler hak sandığını gördünüz mü? Kavminize hak sandığı indirildi. Rabbimizin öğretileri, Ruhul Kudüs'ün kadim bilgileri ve bütün kitapları verildi sandık içinde sizlere. Haydi şahitlik etmeye. <clears throat> Evet, böyle bir akış geldi. Bir saniye. Zeynep'i alayım.